Merhaba. Evet. <laughs> Biz acıktık. <laughs> Sabah sabah kahvaltımızı yapacağız, değil mi? Değil mi? Size şu gene şırıngayla vereceğim. Size gene şırıngayla vereceğim. Bakalım. Kızım. Oğlan mıydın, kız mıydın? Ben karıştırıp duruyorum seninle. Kız mısın? Her neyse. Evet. Pisiler. Pisi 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 pisiler. Sizi pisi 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 pisiler sizi. Hadi bakalım. Ay. Evet. Eh, şunu, şu yürekleri ayırıyorum. Onları yemiyorlar ilk planda. Önce yavrular yiyordu bunları. Ama yavrular da dokunmamaya başladı. Öyle olunca yürekleri ayırıyoruz. Evet. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Bu doğrudan bizim şeye Akalın'a gitsin. Ay. Ay. Ver bakalım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir ara verelim. Ben bunların karnını bir doyurayım. Evet. Kedilerin karnını doyurduk. Şimdi hızlı bir biçimde ben de kendi karnımı doyuruyorum. Peşinden son hazırlıklarımı yapıp yola çıkacağım.
Oh. Kaloriferi kapattım. Gündüz yeterince sıcak. Pencereyi açmayacağım. Sadece banyonun penceresini açacağım. Niyetim o. İçerisi havalansın. Ve yani doğrudan dışarıya açılan bir pencere banyo olacağı için, köşelerde bir yerde olacağı için çok da içerisi soğumaz. Ee, güneş açtığında salon ve buralar yeterince güneş ışığı aldığından ısınacaktır. Evet. Koko, şey Koko'yu diyorum. Garibi şırıngayla besledim. Şey direndi. Maya. Bir şırınga e, yumurta, e, sütle çırpılmış yumurta verdim. Eh, daha fazlasını istemedi ama vücut dili fena değil. Eh, evet. Maya ben e, durumu idare ederim pozisyonunda. Burnunu da temizledik. E, bizimki bir şeyler yedi. Bu iyi işaret. Ahbabını da bulmuş. Sarılıp yatıyorlar. Akşam üç kediyi dışarı saldım. Yonsenga çok bağırıyordu. Beni bırak gideyim diye. Keleş ve şey Yoshi. Yoshi ve Keleş bizim Cesur'u sıkıştırıyorlardı. Ondan dolayı evde bir kargaşa yaratıyorlardı. O ikisini saldım. Yonsenga'yı da salınca evde bir sükunet var. Pamuk Prenses gelmedi akşam ama pencere önünde karnını doyurdum. Gelirse şimdi gene onlara pencere önünde yiyecek vereceğiz. Evet, diğerlerini salmayacağız. Diğerlerini salmayacağız. Özellikle Zoro <laughs> bademcikleri şiş. Dün üç dört sefer kustu. Zehirlendim acaba diye ben biraz telaşlandım ama yok. Bademcikleri şiş. Ee, muhtemelen üşüttü de. Çünkü çıkıp geziyor. Durum böyle olunca onu salmadık. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.